Selam canlar, iki bin on sekizi çektik. Haydi bakalım iki bin on dokuzda da başlayalım. T Y T'den ilerlemeye devam ediyoruz. Gelsin bakalım ilk sorumuz. Şimdi gençler, aşağıda verilen element adı ve element sembolünü eşleştirin. Çok kolay bir soru değil mi? Magnezyum demek M G demek. M N neydi canlar? M N mangandı. H G civaydı. E, C harfimi biliyorum ben zaten. Bu karbon demek. K harfim potasyum, evet. Cu bakır demekti. B A neydi canlar? B A baryumdu. Çinko Z neydi? P B kurşundu gençler. Tamam mı? Gayet güzel bir soru. Gelsin bakalım dokuzuncu sorum. Şimdi bana o bir şeyler vermiş, uzun duruyor. Korkmayalım. İfadelerinden hangileri doğrudur? X ve Y aynı elementin izotop atomlarıdır. İzotop demek proton sayıları aynı, nötron ve kütle numaraları farklı olacak. X on, Y on. Evet, bunların proton sayıları aynı. O zaman bunlar izotop. Z element atomunun elektron ve nötron sayıları eşittir diyor. Canlar, Z'ye baktığımda yirmi iki kütle numarası, değil mi? on bir proton sayısı. Nötr olduğu için on bir tane de elektronu var. Nötron sayısını şu orta kısma yazıyordum. Sağdan topla gel işlem yapıyorduk ya. on bir ile on biri toplamam gerekiyor ki yirmi iki olsun. O zaman elektron sayısı on bir, nötron sayısı on bir. E bunlar birbirine eşit. Y, Z element atomların nötron sayıları eşittir diyor. Şimdi Y'ye baktığımda yirmi birden onu çıkartmam gerekiyor ki nötronu bulayım. on bir. E bunun da on bir. O zaman nedir canlar? Hepsi doğrudur. Gayet güzel bir soru. Geldim onuncu soruma. Azot molekülleri ile ilgili. Şimdi ben bir azotu çizmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi azot yedi demiş ya, hemen iki, beş. beşe adamı. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane noktamı koydum. N ikiyi çiz dediği için hemen ona da beş noktamı hazırlayacağım. O zaman diyorum ki bak, bununla bu ortaklaşsın, bununla bu ortaklaşsın, bir de bununla bu mu ortaklaşsın? E o zaman şunu dedim. Azot atomları arasındaki etkileşim güçlüdür diyor. Atomların arasında olan etkileşimler zaten güçlüydü. Hatta aynı atomlar arasında olduğu için burada ne var canlar? üç tane apolar kovalent bağ var. Azot atomları arasındaki etkileşim elektron alışverişi sonucunda hayır. Azot almak istiyor. E karşıdaki de almak istiyor. Burada ne yapmışlar? Bak, çizgiyi çizdim ya. Bu çizgi zaten ortaklaşma olduğunu gösteriyordu. Olmaz. Azot moleküller arasında bak, moleküller arasında London mı bulunur? Canlar, N iki nasıl bir molekül? Azotu azot çektiği için aynı atomlar arasında olduğu için apolar bir molekül. E apolar apolarsa oluşan etkileşim ne oluyordu gençler? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Yani namı değer London kuvveti oluyordu. Anlaştık mı? Haydi bakalım.
on birinci sorum. Periyodik sistemde aynı periyotta bulunan X ve Y. Bunlar yan yana canlar. Tamam. Kim sağda kim solda bulacağız herhalde. Parlak görünümlü olup e, oda sıcaklığı ısı ve elektriği çok iyi iletir. Metal olduğundan şüphelendim direkt. Oda sıcaklığında gaz halde ve hiçbir elemente tepkimeye girmez. Tamam, benim soy gazımsın. Yani en sağa seni, başa da kime atıyorum? X'e atıyorum. Buradan sonrası kolay. Kim doğru? X'in atom numarası Y'den büyüktür. Hayır, biz cetvele yerleştirirken atom numarasına göre yerleştirdiğimiz için Y'nin daha büyük. Y çünkü daha sağda. Atom yarıçapı Y'nin atom çapı X'inkinden küçüktür. Çap soldan sağa doğru ne oluyor gençler? Azalıyor. O zaman kimin çapı daha büyük? X büyüktür Y. Evet, Y'nin çapı daha küçük oluyor. Doğru söylemiş. Soldan sağa doğru gittiğimde iyonlaşma enerjisi artıyor. Y'nin iyonlaşması X'ten daha büyük. E, Y'nin elektron alma, Y'nin elektron alma eğilimi X'ten göre daha fazladır. Bak burada elenmeyelim. Normalde sağ, soldan sağa doğru artıyor. Evet ama Y soy gazı olduğu için gençler bunlarda elektron ilgisi, elektronegatiflik aramıyoruz. Tamam mı? İhmal ediyorum. X ametal, Y metaldir diyor. Hayır, biz X'i metal diye şüphelendik. Y'yi de soy gaz diye şüphelendik. Bakın bu soru çok güzel, ayırıcı bir soruymuş iki bin on dokuz yılında. Gelsin bakalım iki bin on iki yılı. Haydi bakalım. Şimdi asit çözeltilerinin K L M metallerine etkisi araştırıldığı bir deneyde aşağıdaki veriler elde edilmiştir diyor. Şimdi aktif istiyorum, en az ve en fazlayı. Canlar bakın, tepkimenin olmaması bunu pasif yapar. Değil mi? Hiçbir ne kuvvetli oksijen asitle tepkimeye girmiş, ne kuvvetli oksijen asitle tepkimeye girmiş, değil mi? Ama bakın L'de ikisiyle de tepkimeye girdiği için diyeceğim ki L o zaman çok aktif. İkisiyle de tepkimeye giriyor. Ha, M'ye baktığımda kuvvetli ve oksijenli bir asitle tepkimeye giriyor. O zaman zaten direkt neyden şüpheleniyorsun biliyor musunuz M için? Cumhur haksızca ağlayanın. Yarı soy metaller, bunlar pasifti biliyorsunuz ki, kuvvetli ve oksijenli asitle tepkimeye girerdi. Burada bundan şüphelendik. O zaman L, M, K. Gayet basit düzey bir soruydu bakın burada bu arada. Tamam mı? Geldim on üçüme. Bu çözeltilerin e, potasyum nitrat açısından en derişikten en seyrelti. Canlar, derişik demek madde miktarı fazla demek. Şunu düşündüm. Ya bak, ikisinde de yirmi beş gram tuz var ama birinde yüz gram varken su, birinde yetmiş beş gram var. O zaman su miktarının az olmasına rağmen tuz miktarı fazla mı? Evet. O zaman şunu diyeceğim ki iki büyüktür bir. Direkt böyle çıkarım yaptım, tamam mı canlar? E, ya da mesela suları da eşitleyebilirdim, tamam mı? <clears throat> Yani sadeleştirerek gidebilirdim. Bak iki ile üçe kıyasladığımda burada yirmi beşte yetmiş beş iken burada yirmi var. Ne kadar çok su var görüyor musun? O zaman iki üçten de ne olacak canlar? Daha derişik olacak.
iki hepsinden büyük. O zaman iki bir kere en yüksektir. Tamam, onda sıkıntı yok. Şimdi bir ile üç arasında kıyasladığımda bakın burada yirmi beş grama karşılık yüz gram su varken burada yirmi grama karşılık yüz seksen gram, yani iki katı su, su var değil mi? O zaman birin de üçten büyük olduğunu anlarım. Tekrar ediyorum canlar, madde miktarı ne kadar fazlaysa o kadar derişiksindir, tamam mı? Yani bunu kütlece yüzde olarak da bulabilirsiniz. Mesela çözelti yazalım yüz yirmi beş. yüz yirmi beşte yirmi beş ise yüzde kaç? Bu yüzde kaçlıktır? Yüzde yirmiliktir mesela. Bu da yetmiş beşe yirmi beş topla yüzde yüz gramlık bir çözeltim var. E yüzde nedir? yirmi beş. Bu şekilde de bulabilirsiniz. E ben direkt mantıktan bulmaya çalıştım. Mesela yüz seksene iki yüz yirmi ya. iki yüzlük bir çözelti var. iki yüzde yirmi ise on, yüzde kaç? ondur. Mesela direkt buradan da yüzdelerini bulup diyebilirdin. O zaman iki yüzde yirmi beş ile en derişik. Sonra birim yüzde yirmi ile, sonra üçüm de yüzde onla. Bu şekilde de yapabilirdiniz. Tamam mı? İkisi de aynı mantık. Polimerle ilgili bir sorumuz geldi gençler. Bu çok konuştuğumuz bir şeydi. Tencere, tava, teflon tencere. Bak polietilen tetraflat ya gençler. Polietilen, e, hayır burası değil. Pet şişe o. Nerede? Şurada. Politetraflora. Bak dört tane flor var diyor. Kimde diyor? Etende diyor. dört tane flor. Aslında bak içinde teflon tencerenin gizli bu kelimeler. Anlatırken bunu söylüyoruz ya biz. Tetrafloroeten. Tetra, T, flo, eten. Tamam mı? Ee, yanmaz yapışmaz tavalarımız diye belirtiyorduk bunu. Anlaştık mı? Bu e, çıkmış sorularımız da kolay, basit düzey sorulardı. E, hadi bakalım iki bin yirmi ile yola devam. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.